Anneannen sen mi?
Telefonla müziği açtıktan sonra telefonu buza gömersek neler olacağını test edeceğiz. Testimize başlıyoruz. Çekil biraz.
<laughs>
Müziği açtık.
Emir şu kıza baksana.
Odaklan lan.
Gömdük telefonu.
Bizim okulda lan şu.
Hala ses gelmeye devam ediyor. Bunu <laughs> gelmeyene kadar yapmayacağız. Yeter, yeter. Abartma.
Yetmez.
Şu bizim
Evet,
Duyuyor musun sen?
okulda adam
gördüğünüz gibi.
Dur çekil lan.
Şekil, bir dakika, hoparlörünü yaklaştır.
Dinle lan.
Duyduğunuz gibi hala ses gelmekte. Yani buzun sadece sesi biraz daha kısmaktan başka yaptığı hiçbir şey yok.
Sami nereye gidiyorsun? Ne?
İyi günler.
Ne yapacaksın?